Tekno Analiz kanalından hepinize merhabalar diliyorum. Bugün videomuzda ee, Anonymous'un DDoS programını sizlere sunuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çift tıklıyoruz. Program eğer hata verirse yönetici olarak çalıştırın, düzelir. Bu şekilde geliyor. Daha sonra artı işaretine bir kez tıklıyoruz. Buraya saldırı yapacağınız sitenin linkini yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, H T T P iki nokta üst üste ek çizgi ek çizgi w w w nokta instagram nokta com diyelim. Buradan gücünü arttırıyorsunuz. Orta, yüksek. Buradan seçiminizi yaptıktan sonra at diyorsunuz. Lazere bastığınızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gönderiyor. Durduralım. Buradan hızını arttırabiliyorsunuz. Bunu yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Hata verdi yükseltince herhalde. Aynen. Demek ki fazla yükseltmeyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar program. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.